Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanlığı Temsilcisi Genel Müdür Burak Bey kardeşim, değerli Gazim Reşat Bey, değerli misafirler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bizlerle olan Şampiyon Meleklerin Başkanı ve temsilcisi, sizleri en duygu, kalbi duygularımla selamlamak istiyorum. Bizim için bugün çok anlamlı bir gün çünkü Altındağ Belediyesi'nin çok değerli başkanı Doçent Doktor Asım Balcı her zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Kıbrıs Türk halkına çok yakın ilgi ve alaka göstermektedir. Bundan iki yıl kadar önce burada az önce ifade ettiği on yedi Ekim iki bin yirmi bir tarihinde burada o zamanın Cumhurbaşkanımız Sayın Fuat Oktay Beyefendi ile birlikte bayraklarımızı göndere dikme, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin adını taşıyan bu parkın açılması ve aynı zamanda daha güneydeki Kıbrıs Şehitliği Ormanı'nı ziyaret etmemiz, bugün de altı Şubat depremi dolayısıyla birlikte yaşadığımız bu büyük acıyı hem kendi evlatlarımızı, şampiyon meleklerimizi kaybettiğimiz Adıyaman'daki o büyük talihsiz ve gerçekten hiç kabul edemeyeceğimiz bu olay asrın felaketi, belki bin yılın felaketi. Aynı zamanda bazı velilerimiz, bazı öğretmenlerimiz ve o bölgelerde hayatlarını kaybeden elli binden fazla ana vatandaki kardeşlerimiz. Bu acı tarifsiz bir acı. Bu acıyı tarif etmek mümkün değildir. Beklenmedik bir anda böyle bir acıyı yaşamak, yüreklerimizin parçalanması, ondan sonraki süreçte bütün bu mücadeleyi ailelerle birlikte onların tabii acısını hissetmek bambaşka bir olay. İki tane anne karşımda. Bu iki annenin yaşadıklarını hiç anlatamayız. En sevdiklerini kaybetmelerinin büyük feryadı ve üzüntüsü içerisinde. Gerçekten o günden bugüne hiç durmadan Onların hatıralarına ne yapabilirler? Sürekli olarak bunun bir bakıma tesellisi içerisinde çocukların adlarını yaşatmak. Çünkü hepimiz bu dünyadan geçiciyiz, misafirleriz. Ama onların adlarını yaşatmak, onların anıları adına Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bazı eserler kazandırmak ve yaşatmak onların olduğu gibi bizlerin de görevidir. Dolayısıyla bugün burada Altındağ Belediyesi'nin yaptığı bu çalışma, bu fidanlık, her biri adına kırk dokuz kaybımızın adına bu fidanların dikilmesiyle onların adlarının geleceğe taşınması ilanehe, bu dünya olduktan sonra onların o fidanlar daha sonra ağaçlar o şekilde yaşatılması onlar adına yapılan bir güzellik ama aynı zamanda ifade ettiğiniz gibi Türkiye Cumhuriyeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kadim bağlarının bir kez daha bütün dünyada ifade edilmesi bakımından anlamlı bir faaliyet olarak değerlendirmeyi ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla acımız acınızdır. Sevincimiz sevincinizdir. Ancak bu acı tarifsiz bir acı ve bunun bir kez daha tekerrür etmemesi için mutlak surette otoriteler hem burada hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tedbirler almaktadır ve alacaklardır. Bir kez daha Filistin'de olanları bu vesileyle ben de kınadığımı ifade etmek istiyorum. Orada masum halkın, sivil halkın ve çocukların bu şekilde katledilmelerini hiçbir vicdan kaldırmaz. Ve dolayısıyla biz de Kıbrıs'ta burada olduğu gibi bu anlamda üç gün yas ilan ettik. Üç gün yasımızı tuttuk. Ama oradaki mezalim hala daha maalesef devam ediyor. Bu da asla kabul edecek bir olay değildir ve bütün dünya devletleri de bunu kınamaya başlamıştır. Dolayısıyla bir an evvel Filistin'deki bu mezalimin son bulması ve tekrar insanlığın e, oraya geri dönmesi en büyük temennim ve dileğimdir. O bakımdan biz bu acıları Kıbrıs'ta yıllar önce yaşarken Birleşmiş Milletler'in ve diğerlerinin hep bunun olaylara seyirci kaldıklarını da buradan tekrar hatırlatmak istiyorum. Cengiz Topel'in uçağı düştüğünde, alıp götürüldüğünde Birleşmiş Milletler seyirci kalmıştı. Müdahale etmemişlerdi ve daha sonra onun işkenceyle şehit edildiğini hep öğrenmiş bulunuyoruz. Kayıtlarda da vardır. Dolayısıyla buradan bir kez daha Birleşmiş Milletler'i de göreve çağırıyoruz. Yani Birleşmiş Milletler Kıbrıs'ta bir pire yolunda karşımıza çıkmışlardı ama Bugün Filistin'de acaba ne kadar müdahale edebiliyorlar? İşte ondan şüphemiz vardır. O kadar çocuğun katledildiği bir ortamda Birleşmiş Milletler acaba ne yapıyor diye herhalde bunu da sormak bizim hakkımızdır.
Hep beraber sonsuzluğa doğru uğurluyoruz. Evet.
Başkanım, başkanım.
Girme, foto. Mavi gömlek.